Herkese merhabalar. Evet sevgili ikinci sınıflar, Yüzlük Sorular kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber daha önce konusunu çalışmış olduğumuz doğal sayılar konusunun ünite testi sorularını çözeceğiz. Mükemmel yeni nesil sorular bizleri bekliyor. Hadi bakalım, hazırsanız hemen başlayalım. Hemen ilk sorumuzla bakalım bizi neler bekliyor acaba bu ünitede. Evet. Okuyalım birlikte sorumuzu. Yukarıdaki balonlar bazı sayıları taşımaktadır demiş. Öğrencilerin bu sayılar hakkındaki yorumları aşağıda verilmiştir. Bakalım beraber. Şimdi ilk balonumuzun üzerinde taşınan sayı 67 olarak yazılmış yazıyla. Hemen ikinci balona baktığımızda 83 sayısının, üçüncü balona baktığımızda da 49 sayısının taşındığını görüyoruz. O halde okuyalım soruyu. Hangi öğrencinin yorumu doğru değildir dedi bize. A seçeneği diyor ki Kaan balonlardaki en büyük sayı 83'tür demiş. Şimdi birlikte bakacağız. O zaman öncelikle sayılarımızın tamamını rakamlar kullanarak yazmamız gerekiyor arkadaşlar. 67 diyorsa hemen iki basamaklı bir sayı yazacağız ve hemen diyoruz ki onlar basamağına 6'yı, birler basamağına 7'yi yazacağız. İkinci balonun taşıdığı sayıya gelecek olursak iki basamaklı bu sayımız onlar basamağında 8'i, birler basamağında 3'ü taşıyor ve son balonumuzun taşıdığı sayıya baktığımızda da 49 bizim için onlar basamağında 4'ü, birler basamağında 9'u temsil ediyor. O halde balonlardaki en büyük sayı 83'tür dediğine göre önce büyükten küçüğe doğru sayılarımızı bir sıralayalım. Beraber bakalım. Şimdi biz eğer 67, 83 ve 49 sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralamak istiyorsak yapmamız gereken ilk şey sayıların öncelikle onlar basamağına bakmak olacak. Neden? Çünkü onlar basamağındaki rakam büyük olan sayı diğerlerinden daha büyük olacak. Dolayısıyla onlar basamağında 4, onlar basamağında 8 ve onlar basamağında 6, 83 sayısı aralarındaki en büyük sayı olacak. Sonra hemen bakalım onlar basamağında 4, onlar basamağında 6, 67 sayısı ve en küçüğü de tabii ki 49 sayısı olacak. Bu durumda sevgili Kaan'ın yorumu doğru oluyor. Hemen B seçeneğiyle devam ediyoruz. Batuhan demiş ki bütün sayılar 50'den büyüktür. Şimdi 50'yi biz eğer buraya yerleştirecek dördüncü sayıyı da 50 olarak alarak büyükten küçüğe doğru tekrar sıralamayı yeniden yapacak olursak sayıların yine en büyüğü 83 olacak. Sonrasında 67, fakat bu kez 50 49'un önüne geçecek büyüklük sıralamasında ve en küçüğü de 49 olacak. Bu sebeple Batuhan'ın yorumuna baktığımız zaman bütün sayıların 50'den büyük olduğunu söyleyemeyiz. 50 sadece 49'dan büyük.
Fakat 50 67'den ve 83'ten daha küçük. Bekle bakalım Batuhan, senin yanıtın ya da yorumun yanlış gibi duruyor şu anda. Ve Betül'le devam ettiğimizde sayılardan biri 6 onluk 7 birlikten oluşur demiş. Şimdi 6 onluk demek ne demek? 6 onlar basamağında demek. 7 birlik ne demek? 7 birler basamağında. Dolayısıyla hemen bakıyorum. 67'yi temsil eden bir sayı var mı? Evet, en baştaki balonumuz bizim için 67'yi 6 onluk ve 7 birliği temsil ediyordu. Hatta şöyle altlarına yazalım. 6 burada onlar basamağında, 7 burada birler basamağında. Dolayısıyla C seçeneği de doğru. Yanlış yanıtımız B seçeneği olarak çıkıyor karşımıza diyoruz. Bu kadar güzel bir şekilde sorularımızın çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen diğer sorumuza bakalım şimdi birlikte. Okuyalım bakalım ne sormuş soru. Meltem öğretmen sınıfa ahşap onluk ve birlik bloklar getirdi. Çok güzel. Hemen onluk blokların onlar basamağını, birlik blokların da birler basamağını temsil ettiğini bir kere daha hatırlatalım sizlere. 3 öğrenci sırayla bu bloklardan aldılar. Şimdi Metin'in aldığı bloklara bakıyorum. Metin ne almış? 8 tane birlik, 5 tane onluk blok almış. O zaman şöyle onlar basamağını, birler basamağını temsil edecek şekilde yan yana yazalım. Hemen akabinde bakın dikkat edelim. Önce birliği vermiş. Bizi kandırmaya çalışıyor ama dikkat edelim. Birler basamağına birlikleri, onlar basamağına onlukları yazarsak Metin'in aslında oluşturabileceği sayının 58 olduğunu görebiliriz. Ceren'le devam edelim. 7 onluk ve 2 birlik, yan yana iki basamaklı bir sayı yazacağız. Onlar basamağına 7 çünkü 7 tane onluk dedi. Birler basamağına 2 çünkü 2 tane birlik dedi. O zaman Ceren çok rahat bir şekilde buradaki ahşap bloklarla 72 sayısını modellemiş oluyor. Gamze'ye baktığımız zaman 4 onluk ve 9 birlik kullandığını görüyoruz. Onlar basamağına 4 yazalım. O zaman birler basamağında da 9 olsun. Demek ki diyoruz harika bir şekilde burada da 49 sayısı modellenmiştir. Evet, devam edelim. Öğrenciler bu bloklarla çeşitli sayılar oluşturdular. Hatta bizler de oluşturulan sayıların tamamını gördüğünüz gibi rakamlar kullanarak yazmış olduk arkadaşlar. Hemen soruya geçiyoruz o zaman. Öğrencilerin oluşturdukları sayılarla ilgili hangi ifade doğrudur diye sormuş soru bize. A seçeneği diyor ki Metin 85 sayısını oluşturmuştur. Maalesef yanlış. Neden? Çünkü eğer 85 sayısını oluştursaydı 8 o zaman onlar basamağında olmalıydı ve 5 de birler basamağında olmalıydı. Dolayısıyla Metin 8 tane onluk ve 5 tane de birlik kullanmalıydı. Fakat bakıyoruz Metin 8 birlik 5 onluk kullanmış. Maalesef A seçeneği yanlıştır. B seçeneğine baktığımız zaman Ceren bazı onluk ve birlik blokları kullanarak 81 sayısını oluşturmuştur diyor. Maalesef Ceren'in oluşturduğu sayı 81 sayısı değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 72 sayısı. Çünkü 81 için bizlerin 8 tane onluğa ve 1 tane birliğe ihtiyacımız var. Fakat baktığımızda Ceren 7 onluk ve 2 birlik kullanmış. Maalesef B seçeneği de yanlış. C seçeneğine baktığımızda ne göreceğiz? Gamze elindeki onluk ve birlikleri kullanarak 49 sayısını oluşturmuştur diyor. Hemen Gamze'nin oluşturduğu sayıya bakıyorum. 4 onluk ve 9 birlikten harika bir şekilde 49 sayısını oluşturmuş. Tebrik ediyoruz Gamze'yi ve C seçeneği doğrudur diyerek de sorumuzun çözümünü tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hiç zaman kaybetmeden bir diğer soruyla devam edelim kaldığımız yerden. Bakalım şimdi ne soruyormuş soru bize. Yanda hareketli basamak tablosu verilmiştir dedi. Öğrenciler sayıları yandaki gibi aşağı yukarı hareket ettiriyorlar. Örneğin Selma onlar basamağına 20, birler basamağına 3'ü getiriyor ve böylece de 23 sayısını oluşturuyor. Aslında sadece onlar basamağına 2'yi, birler basamağına 3 getirerek de aynı sayıyı oluşturabilirdi. Basamak değerlerini de göstermiş arkadaşlar burada aynı zamanda. Çünkü biliyorsunuz ki bir sayı basamak bulunduğu basamakta o sayıda o basamaktaki değerle çarpılarak bir basamak değeri kazanır. Dolayısıyla 2'yi biz onlar basamağına yazdığımız zaman aslında 2 20 basamak değerini kazanmış olur. Akabinde işte 30, 40, 50 diye devam eden bir sistem. Hemen bakalım şimdi. Şule 40 ve 5 sayılarını yan yana getiriyorsa onlar basamağında 4'ü, dolayısıyla yanına 40'ı ve 45 sayısını oluşturmuş olacak. Hemen şöyle ne yazalım isterseniz. Şule'nin şöyle üzerine 45 yazalım. Emre 50 ve 4 sayılarını yan yana getiriyorsa o zaman Emre de onlar basamağında 5, birler basamağında 4, 54 sayısını oluşturmuş oluyor. Batuhan da 20 ve 6 sayılarını yan yana getirerek onlar basamağında 2, birler basamağında 6'yı, böylece de 26'yı oluşturmuş olur. Yukarıdaki etkinlik için hangi ifade doğru değildir diye sormuş bize. Birlikte A seçeneğine bakıyoruz. Şule 45 sayısını elde eder diyen bilgi kesinlikle doğru. Neden? Bakın hepiniz onlar basamağında 4, birler basamağında 5'in yan yana gelerek şu şekilde çok rahatlıkla şöyle 45 sayısının modellendiğini görmüş olabilirsiniz. A seçeneği doğrudur diyoruz. Emre'nin oluşturduğu sayı ile Emre kaçı oluşturmuştu? Hemen şuraya kadar bir bekleyelim. Emre'nin oluşturduğu sayı 54 idi. Şule'nin oluşturduğu sayı, hemen ona bakıyorum. Şule 45 sayısını oluşturmuştur. Eşittir demiş. Soruyorum arkadaşlar, 54 45'e eşit midir? Hayır dediğinizi duyar gibiyim çünkü 54 45'ten büyüktür. Evet, kullanılan rakamlar aynı fakat rakamların basamakları Yerleştikleri basamaklar farklı olduğu için gördüğünüz gibi basamak değerleri dolayısıyla sayılar birbirinden bambaşka sayılar olarak karşımıza çıkmış. Hemen sen bir şöyle bekle bakalım diyoruz B seçeneğine. Batuhan 26 sayısını elde eder diyen bilgi kesinlikle doğru. Evet, C seçeneği de doğrudur diyerek zaten bakın yan yana gelen 20 ve 6 sayılarından 26'yı onlar ve birler basamağında 2 ve 6 rakamlarını kullanarak oluşturmuştuk. O halde doğru değildir'i soran soru için cevabımız çok rahat bir şekilde B seçeneği oluyor diyorum sevgili ikinci sınıflarımız. Evet, diğer sorumuz ritmik saymalardan gelmiş arkadaşlar bize. Beraber bakalım şu ritmik sayma sorumuz acaba bize neyi soruyor? Bakın ilk tırtılın üzerinde yazan rakamlar 2'den başladı. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 diye ileriye doğru ritmik saydı. Hemen şöyle isterseniz şöyle yapalım. Ok çekelim ve diyelim ki ileriye doğru ikişer ileriye ritmik sayma. Hemen bunu yazalım. Altında bakalım 3'ten başladı. 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 diye ileriye doğru üçer ritmik sayma başlamış. Bir sonraki tırtılımız dörder dörder ileriye doğru sayıyor. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40 diye dörder ileriye saydı. Harika bir şekilde ve son olarak 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 diye beşer ileriye ritmik saymayı tamamlamış oluyor dördüncü tırtılımız. Yukarıdaki ritmik sayma için verilen ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde soruldu soru bize. Hemen bakalım. A seçeneği diyor ki 20 sayısı 3 ritmik saymada da söylenmiştir. Kontrol edelim. Bakın ikişer ritmik saymada en son basamakta söyledik. Üçer ritmik saymada 20 demedik. Çünkü 18'den sonra 21'i saydık ve 20 dolayısıyla 18 ile 21'in arasındaydı. Burada söylemedik. Bir bekle bakalım. Hemen dörder ritmik saymaya bakıyoruz. Evet, 20 sayısı söylenmiş. Beşer ritmik saymaya bakıyoruz. 20 sayısı söylenmiş. Bu durumda 20 sayısının söylendiği 1, 2, 3 tane ritmik sayma var. 3 ritmik saymada söylenmiştir dediği için A seçeneğimiz doğru oluyor arkadaşlar. B seçeneğine bakalım. İkişer ve üçer ritmik saymada, ikişer ve üçer ritmik saymada 6, 12, 18 sayıları ortaktır. Bakalım 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Süper. 2'de var bunlar. Üçer ritmik saymaya bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Süper. Her ikisinde de ortak. Neden arkadaşlar? Çünkü 6, 12 ve 18 hem 2'nin hem de 3'ün katı sayılar. Dolayısıyla biz ikişer ikişer sayarken ve üçer üçer sayarken bu rakamları, ya daha doğrusu bu sayıları telaffuz ediyoruz. B seçeneği doğru. C'ye baktığımızda bütün ritmik saymalarda 24 sayısı kullanılmıştır diyen bilgi maalesef yanlış. Çünkü bakın 2'den itibaren zaten 20'ye kadar devam etmiş. Ha diyecek olsanız öğretmenim biz ikişer ikişer devam edersek evet gerçekten 22, 24 diyebiliriz. Fakat burada verilmedi bize. Diyelim ki devamında söylüyoruz. Tamam, bakalım.
Üçer ritmik saymada da 24 diyoruz. Dörder ritmik saymada da 24 diyoruz. Fakat beşer ritmik saymada hiçbir şekilde bakın 24'ü göremeyiz. Çünkü 20 ile 25'in arasında kalacak 24 ve 24 dolayısıyla 5'in katı bir sayı değil. Dolayısıyla biz bütün ritmik saymalarda 24 sayısının kullanıldığı bilgisine yanlıştır diyerek cevabımızı C seçeneği olarak işaretlemiş oluyoruz sevgili ikinci sınıflarımız. Evet. Bu harika sorudan sonra hemen bir diğer sorumuz yine aynı şekilde bakın toplama işleminden gelecek. Doğal sayıların tamamını bu şekilde adım adım sizlerle beraber tekrar ediyoruz. Hemen bakalım ilk sorumuzda. Diyor ki bize şimdi balonlarda hangi sayıları görüyoruz arkadaşlar? 28 var, 47 var, 36 var ve 41 var. Elif ve kardeşi iki balonu eşleştiriyor. Balonların üzerindeki sayıları topluyorlar. Harika. Her bir ikişer tane balon alarak bu sayıları toplayacak. Aşağıdaki sonuçları elde ediyorlar. Elif'in bulduğu sonuç 69, kardeşinin bulduğu sonuç da 64'müş sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım şimdi Elif ve kardeşi bu işlemler için hangi balonları eşleştirmişlerdir diye sordu soru bize. Şimdi Elif için turuncu ve pembe diyen A seçeneğine bakalım. Turuncu balonda 28 yazıyor. Pembe balonda 41 yazıyor. O zaman hemen diyorum ki şöyle bakalım. 28 ile 41'i basamaklar alt alta gelecek şekilde. Bakın birler basamağı alt alta, onlar basamağı alt alta. 8 1 daha 9, 2 4 daha 6. Evet, gerçekten turuncu ve pembe balonların üzerinde yazan sayılar toplandığında 69 sayısı elde ediliyor. Hemen mavi ve pembeyi kontrol edelim. Mavide 47 yazıyor ve pembede 41 yazıyor. Epey büyük bir sayı elde edecek. 7 1 daha 8, 4 4 daha 8, 88 ama kardeşinin 64'ü oluşturması gerekiyor. Maalesef cevabımız A seçeneği değil. Hemen B seçeneğiyle devam ediyoruz. Turuncu ve pembenin toplamından elde ettiğimiz 69'u az önce bulmuştuk. Elif için bu sonucun tuttuğunu da söylemiştik. Şimdi turuncu ve yeşille devam edelim. Turuncuda yazan sayı 28, yeşilde yazan sayı 36. Hemen topluyorum. 8, 6 daha 14'ün 4'ü. Evet, eldeli bir toplama işlemi. Elde var 1. 2, 3 daha 5, 1 de elde 6. Harika. 64'ü tutturduk. Acaba cevabımız B seçeneği olabilir mi? Hemen rehavete kapılmayalım ve bir diğer seçeneğe de gelin beraber bakalım. Mavi ve pembeye bakacağız şimdi. Mavide 47, pembede 41. Zaten az önce toplamıştık. 88 olduğunu görmüştük buradaki toplamın. Turuncu ve yeşili de az önce topladık. Hemen bakıyoruz. Turuncu ve yeşilin toplamından da 64'ü az evvel elde etmiştik. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde artık diyebiliriz ki cevabımız B seçeneği oluyor. Bakın ne görüyoruz? Bir toplama işleminde Toplamı elde edebilmek için alt alta toplananların uygun basamakları alt alta gelecek şekilde yazılıyor ve gerek eldeli gerek de eldesiz toplama işlemi yapılarak işlemi tamamlıyoruz. Burada bizler sizlerle beraber bir eldesiz toplama işlemi örneğini göstermiş olduk. Burada da bir eldeli toplama işlemi vardı. Bu şekilde de toplama işleminin her iki adımını sizlerle beraber tekrar etmiş olduk diyoruz. Evet. Hemen son sorumuzla artık toparlıyoruz arkadaşlar. Bakalım buradaki sorumuza şöyle kağıdımızı biraz düzeltelim. Evet. Şimdi sorumuz bize çeşitli kartların üzerinde yazılmış olan sayılar verilerek başlanmış. Hemen bakalım, Buse yukarıdaki sayılarla ilgili 3 yorum yapmıştır. Şimdi sayılardan ilki 26, ikincisi 68 ve üçüncüsü 42. Birinci yorumda diyor ki bize bu sayılarla çıkarma işlemi yapılırsa eksilen 68 kalan 26 olur. Hemen bu yorumu bir kontrol edelim. Şimdi bir çıkarma işleminde en büyük sayı yukarıdaki sayı eksilen, hemen altında çıkan ve son durumda bulduğumuz sonuçta kalan ya da fark oluyordu sevgili ikinci sınıflar. Hepimiz bu noktayı hatırlıyoruz. O halde bir bakalım acaba gerçekten söylediği gibi 68 sayısından eğer bizler söylediği gibi diğer sayıyı çıkarırsak kalanı 26 olarak bulabilecek miyiz? Hemen yazıyorum. Eksilen 68 olsun, kalan 26 olsun dediğine göre demek ki 42'yi çıkan olarak kullanmamı istiyor. 8'den 2 çıktı, 6 kaldı. Onluk bozma gerektirmedi arkadaşlar. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. Evet, bu şekilde bizler onluk bozma gerektirmeyen bir çıkarma işlemi yaparak eksileni 68, çıkanı 42 ve kalanı da 26 olarak bulduk. Böylece bu senin ilk yorumuna doğrudur dedik. İkinci yorumla devam ediyoruz. Toplama işlemi yapılırsa birinci toplanan 26, ikinci toplanan 42, toplam 68 olur demiş. Arkadaşlar bu bilgiyi aslında birinci bilgi dolayısıyla doğrudan doğru diyebiliriz. Neden? Çünkü toplama ve çıkarma birbirinin sağlamasıdır. Eğer eksilenden çıkan çıktığında kalanı bulabiliyorsanız kalan ve çıkanı topladığınızda eksileni bulabilirsiniz. Hemen yapalım. Birinci toplanan 26 olsun, ikinci toplanan 42 olsun ve bu şekilde biz 6, 2 daha 8, 2, 4 daha 6 diyerek 68 sayısını bakın çok rahat bir şekilde bulmuş oluyoruz. Böylece de ne yaptık? Eldesiz bir toplama işlemini onluk bozma gerektirmeyen bir çıkarma işleminin sağlaması olarak göstermiş olduk sizlere ikinci yorumda doğru. Son yoruma baktığımızda bu sayılar büyükten küçüğe sıralanırsa 68, 42, 26 olur sıralama demiş. Kesinlikle doğru. Onlar basamağında 6 olan 68 büyüktür. Onlar basamağında 4 olan 42'den, Onlar basamağında 2 olan 26 aralarındaki en küçük sayı olacak. Dolayısıyla sıralamanın büyükten küçüğe verilişi de doğru. Buse'nin yorumlarından hangileri doğrudur cevabına çok rahat bir şekilde C seçeneği hepsi doğrudur yanıtını vererek videomuzu burada tamamlamış oluyoruz sevgili ikinci sınıflar. Evet, bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Hep birlikte yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.